Esselamu Aleyküm. El Macid isminde aslında El Mecid'den farklı bir durum yok. El Macid, El Mecid'den türemiş bir kelime ama daha güçlü, daha anlamlı. Yani o anlattığımız Mecid ismine göre daha anlamlı, daha dolu bir kavram karşımıza çıkıyor. El Macid isminde şanı, şerefi, keremi, ihsanı en yüce olan. Buradan aslında anlayacağımız en büyük mesele, Allah başka insanlara da şan ve şeref veriyor, şöhret veriyor. Hani tanınırlık, bilinirlik veriyor. Demin bahsettiğimiz gibi hani üç beş isim saydık ama tarih boyu her dönemde çok bilinen isimler olmuştur. Şanı çok geniş insanlar, kişiler olmuştur. Fakat Allah onların hepsinden daha yücedir şan olarak. Bunu zaten demin de bahsetmiştik ama burada kasıt şu: kim hangi şana gelirse gelsin Allah'ın şanı diğer herkesin şanının toplamından bile daha yüksektir. Mutlaka daha yüksektir. Daha aşağı olmaz. Bunun sebeplerini demin belirtmiştik zaten. Allah'ın şan ve şerefte en yüce olmasının ispatı keremi ve ihsanı da en yücedir. Niye? Şan şeref sahibi bir insan bunu etrafındakilere bir şekilde yansıtır. Yani Allah istediğinin şanını yükseltebiliyor. Farklı yerlerde. Yani bugün bir adam sadece şaklabanlık yaparak sosyal medyada çok üstün bir noktaya gelebiliyor. Herkesin tanıdığı bir yere gelebiliyor. Yanlış mı? Kim getiriyor? Halbuki bir sürü şaklabanlık yapan var. Ama bir tanesi aralarından sıyrılıyor. Buna karar veren kim? Allah ona bir şan veriyor. O bazda bir şan veriyor. Yani onun şöhreti öyle oluyor. Ama bu verdiği bütün şöhretler kendi şöhretinin yanında bir hiç. İnsanoğlu denizde damla değil, evrende damla değil. Onun şanından ne olur? Bildiğimiz her şan ve şöhret Allah'ın şanının yanında sadece bir hiç olarak kalıyor. O yüzden Allah aslında yer yer size de şan veriyor, bilinirlik veriyor. İnsanlar arasında bir değer görüyorsunuz, saygı görüyorsunuz. Herkesin kendi hayatında vardır bu. Herkes kendi hayatının başrolündedir diye bir mesele var, değil mi? Herkes ama. Herkesin kendi hayatında bir bilinirliği vardır. Birileri biliyordur onu, birileri tanıyordur. Birileri onu seviyordur, birileri ondan korkuyordur. Geçen gün mesela ben bir yaşlı amcayla bir yaşlı teyze gördüm ama o kadar bitkinler ki yani yaşları çok ileri. Allah sağlık sıhhat versin inşallah. Ee, yaşları çok ileri. O kadar masumane yürüyorlardı ki böyle hayranlıkla baktım. Çok masumlardı, çok güçsüz, çok masum. İşte bir elli metre kadar falan gittiler. Adam bir şey oldu. Kadın bir şey dedi. Adam birden canavara dönüştü. Nasıl bağırıyor kadına, nasıl eziyor? Çok kötü bir şey. Evet ama cehaletle alakalı bir durum. Şimdi şu dikkatimi çekti. Allah adama güç vermiş. Bak yaşına rağmen, güçsüzlüğüne rağmen adamın hala bir gücü var. Karısı üzerinde bir yetkisi, bir gücü var. Bunu ona veren Allah. Ha, adam yanlış kullanıyor. Evet, hemfikirim. Bağırmanın bir bahanesi olamaz. Öfkedir, kibirdir bu. Siz de kendi çevrenizde mutlak bir şan sahibisiniz. Biraz düşünün. Hepimizin bir şanı var. Kiminin çok, kiminin az. Var mı? Var. Hiçbir şey olmasa ailenin içinde böylesin, doğru mu? Bir şanın var, bir bilinirliğin var, bir tanınmışlığın var. Var. Bir sevilme olayın var, bir korkulma olayın var. Var. Ben mesela çok zayıf bir çocuk gördüm. Zayıf derken de güçsüz. Hani öyle bir şey yok. Topluma karşı bir gücü, bir yetkisi yok. Ama bir baktım yanında kardeşi var. Kardeşine kızıyor, bağırıyor. Çok dikkatimi çekti. Ne kadar zayıf görürsen gör, başka biri üzerinde bir hükmü var. Ama şimdi insanoğlu ne yapmalı?
Şimdi ben sinirlendim. Varsayalım. Kendim sözümün geçeceği insanlara bağırmaya başladım. Allah bana bir şan verdi, değil mi? Onlar arasında bir saygınlık verdi. Onlar arasında bir ama korku, ama sevgi, ama saygı bir şey verdi o insanlara bana karşı. O insanlar sadece bu yüzden beni dinliyorlar. Bana karşı eyvallah ediyorlar. Bu bana bağırma hakkı verirse, haksız yere, yanlış yere bağırma, kızma, adaletsizlik yapma hakkı verirse işte ben kötü yoldayım. Niye? Allah bu kadar şan ve şeref sahibiyken bize birçok konuda sabır gösteriyor. Ve üzerimizde gerçekten hakkı varken benim diğer arkadaşlar üzerine ne hakkım var ki? Hiçbir hak. Onları ben yaratmadım. Ben doğurmadım. Ben büyütmedim. Siz de öylesiniz ki doğursanız da fark etmez. Yaratmadınız. O yüzden size saygı duyan ya da sizden korkan, sizi seven insanlara karşı hayır, o gücü kullanmayacaksın. Allah ne dedi ayette? Biz erkeğe bir üstünlük verdik. Bu üstünlük neydi? Fiziksel değildi. Bir yetki verdik anlamında. Nasıl bir yetki? Ailesi üzerinde bir yetki. Fakat diyor bu yetkinin devamında eve ekmek getirmek, onları korumak, kollamak, onların ihtiyaçlarını karşılamak, hatta onları yetiştirmek. Ee, bu yetki mi oldu? Sorumluluk mu? Ayırmak gerekiyor bunu. İnsanlar sizi seviyorsa, size saygı duyuyorsa bunu bir güçmüş gibi kullanmayacaksınız. Bu bir sorumluluktur. Çünkü Allah seni yücelttiğinde Allah'ın verdiği bu nimetin hakkını verebilme çaban ancak senin altına verdiği adamlara davranışlarını düzeltmenle mümkündür. Onlara güzel davranmakla. Sen onlara güzel davrandığında zaten Allah seni tekrar yüceltecektir. Fakat sana verilen hakkı, yani şuna benziyor. Diyorsun ki evden çıkarken çocuğuna, kardeşini biz gelene kadar koru, kolla. Dışarı çıkmasın, içeri girmesin, eve bir geliyorsun. İşte büyük çocuk küçük çocuğa tokat atmış. Sen de haklı olarak kızıyorsun. Ben sana böyle mi dedim? E çocuk diyor ki baba durmadı. Sen de durmuyordun, ben sana hiç tokat atmadım. Anladınız mı kastımı? Yani biz altımızdaki her insana tokat atıyoruz. Bu haddi aşmak mı değil mi? Allah bu kadar şey vermişken bunu yapmıyor. Sen yapıyorsun. Haksızlık, adaletsizlik yapıyorsun. Kibir gösteriyorsun haksız yere. Ne oldu? Allah seni şanı şerefini yücelttiyse senin eğer, sen de bunun karşılığında edebini, ahlakını, alçak gönlünü takınmalısın. Şimdi bunu eğer toplumun tamamına yaymış olsak dünya cennet olmaz mı? Değil mi? Kibir dediğimiz mesele kaybolacak. Niye? Korkacaksın. Çünkü Allah'ı tanıyorsun. Bir bedeli olacak yaptığın eylemin. Yani sen eve gittiğinde büyük çocuk küçük çocuğu dövdüyse haksız yere büyük çocuk cezayı alacak. Hatta haklı yere bile dövmüş olsa cezayı alacak. Niye? Sen ona dövme yetkisi vermedin ki. Allah da bizi yücelttiğinde, bize şan şeref verdiğinde bize bunu zulüm olarak kullanma hakkını vermiyor. Bize zalimlik hakkını vermiyor. Hayır, size verdiğim gücü hakkıyla kullanacaksınız diyor. Bu gücü bir sorumluluk gibi kullanacaksın. İşte o zaman sen Allah'ın sana verdiği şeyin hakkını verme çabasındasın. Ve Allah bunu seviyor ve seni yüceltecektir, daha da yüceltecektir. Belki burada yücelmeyeceksin. Belki burada orada kalacaksın. Ama onun yanında yüceldin. Çünkü ya Allah rızası için yaptığın her eylem en az on katıyla karşına çıkacak. yedi yüze kadar da yolu var. Allah cömerttir. Ne dedik? Keremi, ihsanı. Keremi neydi? Cömertliğinden gelir. İyiliktir kerem. Ama cömertlikle yapılan, Allah'ın cömertliğinden gelen iyiliktir. İhsan, Allah'ın zaten doğası iyidir. Kötülüğünü istemez kimsenin. Herkesin iyiliğini ister. Peki sen bu düşünce yapısında olsan, Allah bana bu yetkiyi verdi, o zaman ben de bunu iyilik için kullanayım, güzellik için, onun rızasını kazanmak için kullanayım dediğinde iş değişir. Yani sen eve geldin, çocuğun kardeşini dövmemiş. Kardeş ne kadar şımarırsa şımarsın dövmemiş. Hep uyarmış. Tatlı tatlı onu oyalamış. Önüne oyuncak koymuş. Ne dersin? Aferin. Bak ne güzel yapmışsın. Büyük çocuğun yanındaki değeri yükselmez mi? Bak benim çocuğum ne güzel yapmış diye. Sen de sevinmez misin? Sevinirsin. Durumumuz bu. Allah'la olan ilişkimizi en rahat anlayacağımız yer kendimiz ve daha güçsüzler arasında kurduğumuz bağlantıyla anlayabiliriz. Bir nebze. Birebir mümkün değil çünkü Allah'ın merhameti sonsuz, bizim değil. Allah'ın cömertliği sonsuz, bizim değil. Allah'ın iyiliği sonsuz, bizim değil. Bizim iyiliğimiz, cömertliğimiz kendimize dokunana kadar, sınırlarımızı geçene kadar. Çünkü bizim sınırlarımız var. Ve bu doğru mu? Evet. Herkesin sınırı olmalı. İyilik yapmak sonsuz olmaz. Kul için olmaz. Bu ilahlık davasıdır ve mutlaka çarpılırsınız. Çarpılırsınız derken cimrin çarpar anlamında değil. Duvara çarparsınız gibi düşünün. Olmaz çünkü. Oysa Allah'ın sınırı yok. Gücünün sınırı yok. İyiliğinin, cömertliğinin. Şanı şerefi, keremi, ihsanı en yüce olan. Şanı şerefi en yüce olduğu için otomatik olarak keremi ve ihsanı da en yüce oluyor. Ondan daha fazlasını kimse veremez. Sınırı yok. Bugün Allah'tan istersen ya Rabbi sen el-Macid'sin. Senin şanın şerefin en bilinen. Hani ben kulum, acizim. Benim şanımdan ne olur? Benim şerefimden ne olur? Benim onurumdan ne olur? Kendimce, karınca misali. Ya Rabbi ben senin şanı ve şerefini övüyorum, biliyorum çünkü seni tanıyorum. Bak tanıdın ama Allah'ı önce. Şimdi senden istiyorum ki bana kereminden ve ihsanından bol bol ver. İstiyorum ben senden. Tabii sonuna bütün duaların hayırlısıyla ekliyoruz. Niye? Bol bol verir ama kaldıramazsın. Efendimiz döneminde bir yağmur duası yapılıyor. Kuraklığın üstüne bir yağmur yağıyor. Sel götürüyor her yeri. Ne oldu? Ne oldu? Çok istediler. Çok yağmur istediler. Uyarı geldi. Yani Allah'tan bir şey isterken gelen şeyin içinde boğulmamak lazım. Ya Rabbi hayırlısını ver. Hayırlısıyla yağmur isteselerdi gereği kadar yağacaktı. Ama onlar sınırsız istediler. Yağdı. Durdurmak için tekrar duaya çıktılar. Düşünün, bu kadar büyük bir mesele. Ama siz mal, mülk, para, pul veya istedikleriniz geldiğinde Allah'a durdurmak için gitmeyebilirsiniz, gidemeyebilirsiniz. Çünkü boğulduğunuzun farkında olmazsınız. Size gereği kadar gelmeli. İyiliği o Allah'ın zaten. Hani cömertliği var ya, cömertliğinden gelen iyilik bol bol gelen. İyiliğinden gelen iyilik Onu durduruyor. Senin boğulacağın yerde Allah durduruyor. Ama sen talebe devam edersen verebilir. Ama verirse kaldırabilir misin? Ben daha kaldıran görmedim. O kadar çoğu kaldıran görmedim. İlla ki takılıyor. İlla ki boğuluyor. Boğulmamak için ne diyoruz her duanın sonunda? Ya Rabbi sen benim için hayırlısını bilirsin elbet. Peygamberimizin duasıdır. Ya Rabbi her şeyin hayırlısını sen bilirsin. Ben senden her şeyin hayırlısını dilerim. Ama diyor senden gelecek her türlü hayra ihtiyacım var. Duanın tatlılığına bakar mısınız? Bak senden hayır olarak ne gelirse gelsin ihtiyacım var. Bu dua çok hoş bir dua. İstiyorsun bak, sınırsız istiyorsun Allah'tan. Ne varsa ver. Ne varsa. İstiyorsun, var çünkü Allah'ta. Ama diyorsun ki ne varsa ver derken hayırlı olanları, onları ver bana. Çünkü senin ilmin benden daha yüksek, ben anlamam ki. Senin ilmin her şeyden yüksek. Bakın duada bile dikkat ederseniz seçtiğiniz kelimeler isimleriyle alakalı oluyor. İsimleri tanırsan isimlere göre hareket ediyorsun. Mesela ya Rabbi ben bilmem sen bilirsin. El Alim. Değil mi? Aklına geliyor hemen. Evet çünkü sen El Alim'sin, en büyük sensin. Allah'ım benim gücüm yetmiyor. En güçlü sensin. El Kebir, El Mütekebbir. Duruyorsun birden. Aklına geliyor. Evet sen öylesin, o zaman senin her şey gücün yeter. Oradan istiyorsun meseleyi. Ya da Allah'ım ben fakirim. Ben acizim. Benim param yok, malım da yok. Ama lazım. Ama keyfi lazım. <laughs> Ama lazım. İstiyorum. Kimden isteyeceksin? Tabii ki Allah'tan isteyeceksin. Ama ne yönünle istersin? Ya Rabbi hani sen Kerimsin, sen Vehhab'sın, sen Muni'sin, sen Mukit'sin. Sen bunlarla verebilirsin bana. Bana ver. Ben bunlara da iman ettim çünkü bu, bu özellikler sende var. Ben bunlara iman ettim. Allah'a nasıl davranacağınızı, nasıl bağ kuracağınızı daha doğrusu, ona karşı olan hareketlerinizi nasıl sergileyeceğinizi bu isimler size belirleyebilir. Ha, kafana göre Allah. O zaman kafana göre muamele. Tığın eyleme göre muamele alırsın o zaman. Çünkü edebinle gitmedin, adabınla gitmedin. Gitmen gereken gibi gitmedin. Öyle insanlar görüyorum Allah'tan haraç keser gibi istiyor. Bu ne cürettir yani. Sonra daha kötü oluyor. Diyor ki Allah bana vermiyor. İstemedin, emrettin. Bir tanesi söyledi bana, namazımı kılıyorum dedi, orucumu da tutuyorum. Beni cennete koymayacak kimi koyacak dedi. Şimdi kardeş, Allah'ın sana öyle bir vaadi yok. Emirlerimi dinleyin, günahlarımdan kaçın. Evet ben sizi cennetime koyacağım. Ama bunu haraç keser gibi istersen olmaz. Eleman çalıştı, maaşını alacak. Benim parayı alayım dese belki parayı verirsin de sonra da <laughs> dersin muhasebeye bir uğra kardeşim giderken de. Niye? Edep şarttır. Bir de şöyle gelse eleman. Abi Allah razı olsun. Bizi burada çalıştırdın, müsaade ettin. Ben de elimden geleni yaptım. Sen bana beş bin biçtin ama gönlünden koparsa beş buçuk. <laughs> Çok cömert bir adam olduğunu varsayalım patronun. Benim altıya ihtiyacım var ya da öyle dedi. Düşünmez ki o patron. Adil ve cömert bir adamsa der ki evet çalıştın, fazlasıyla da çalıştın. Kardeşim senin hakkın beş bin ama Ben altı atıyorum, helali hoş olsun. Ya insan bile bunu yapar biraz cömertse. Doğru mu? Allah niye yapmasın? Ama edep, ama tavır. Yani bugün bir makama gittiğinizde, bir devlet makamından içeri girerken bir sürü adaba giriyorsun. Elini kolunu bağlıyorsun, boynunu eğiyorsun. Yalan mı? Tabii makamın boyutuna göre elbette ama yine de bir edep var. En kötüsünde bile bir edep var. E Allah'ın makamına gitmek istiyorsun, huzuruna çıkmak istiyorsun, bir şey istemek için gidiyorsun bile. Bir de ihtiyaç halindesin, hiçbir fikrin yok. Kime gittiğin hakkında bile bir fikrin yok. Ya Allah bir tane. Biliyoruz kardeş. Dünyanın her yerinde Allah bir tane. Ama hangi Allah? Kafandaki Allah mı? Kur'an'da kendini tanıtan Allah mı? Yani bu mahallede beni belki bin kişi tanıyordur. Belki. Biliyordur ama tanımıyordur. Sadece biliyordur. Kim? Oradaki bir adam. Ha ben tanıyorum. Tanımıyorsun, biliyorsun. Beni tanımıyorsun. Beni bu bin kişi içerisinden belki on kişi tanıyordur. Niye? Benimle iletişim kurup, benimle oturup yemek yiyen, işte benim iyilerimi, kötülerimi, eksi taraflarımı, artı taraflarımı bilen on kişi vardır. Ancak o on kişi beni tanıyordur. Doğru mu? Neden? Benimle zaman geçirdi. Benimle bazı iletişimlerde bulundu, bazı ilişkilerde bulundu, ticari ama sosyal bazı olaylar yaşandı. E bunların hepsinin toplamında benim hakkımda bir fikri oldu. Peki siz Allah'la zaman geçirdiniz mi? Mesele bu değil mi? Tanımak için, öğrenmek için bir zaman geçirmek gerekmez mi? İşte o yüzden diyorum, Allah diyorum, herkes biliyorum diyor. Tanıyorum diyor. Tanımıyorsunuz arkadaşım. Sadece ismi biliyorsunuz. Bir isim, birisi var orada. Evet, iman etmiş ama ama tanıma hakkında bir fikri yok. El Macid ve El Mecid isimleri Esma'nın değerini anlatıyor bize. Öğrenmemiz gerektiğini anlatıyor. Bu isimleri öğreneceksin. Öğreneceksin ki bu dine gerçekten farklı bir bakış açısıyla bakacaksın. Ezbere bir din değil yaşaman gereken. Gerçekten anlaman, tanıman ve bu hayata geçirmen gereken bir dinden bahsediyoruz. Sen bu dini yaratan, seni yaratan varlığı tanımıyorsun daha. Ve senden tanınmayı talep ediyor, emrediyor. Beni tanıyın. Biz sadece ismini ezberleyerek konuyu kapatacağımızı düşünüyoruz. Evet varsın ya Rabbi. Muhammed de senin Resulün. Bitti mi? Bitmedi. Bitmedi. Başladı. Bu cümle bir bitiş değildir. Bir başlangıçtır. Devam ettiysen eğer bu cümle sonuna ulaşır. Devam edebiliyorsan. Yani ben hepinizi çok seviyorum deyip sokakta yüzünüze bakmasam hanginiz bana inanacak sizi sevdiğime? Yolda görüyorsunuz, selam veriyorsunuz, almıyorum. Var mı aranızda buna inanacak adam? Ya inanana ben gerçekten safsın derim yani. Bir lafımla inandıysan. Peki herkes Allah'a iman edip onu kabul edip onu tanıdığını söylüyor. Buna inanmak biraz komik değil mi? Tanımıyorsun, tanımıyorsun. Allah'ı tek bir yönüyle tanımak, onu tanımak demek değildir. doksan dokuzu öğrenseniz, hayata geçirseniz bile ben Allah'ı tam tanıyorum diyemezsin. Sen hala okyanusta zerresin.
Ama Allah'ın dediği kadar tanımış olursun. Sana biçtiği kadar tanımış olursun. Bu yeterli. Bu isimleri hayata geçirebilmek bir ömür alır. Bakın ezberlemek ayrı. Anlamlarını ezberlemek ayrı. Hadi bunlar bir hafta, iki hafta, bir ay, adamına göre bir yıl. Neyse ama hayata geçirmek bir ömür. Bitmeyecek zaten. Bakın hayatınızdaki tefekkür dönemi gittikçe büyüyecek, çığ gibi. Ve o büyüdükçe siz rahatlayacaksınız. Allah niye isimleri öğrenmenizi istiyor? Hepsinin size faydası var. Her birinin tek tek dokuma gibi kalbinizi dokuyacak. Rahatlayacaksınız. Her isim hayatınıza müdahale ettiğinde, hayatınıza geçtiğinde bir temiz nefes daha alacaksın. Boşa gitmiş diyeceksin kaç sene. Her isimde öyle oldu. Her isimde. Bitmiyor ha. Sakın, sakın. Mesela benim en büyük şeyim ilk Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okumaya başladığımda nasıl üzülüyorum? İnsan Kur'an-ı Kerim okurken üzülür mü? Hani herkes duygulanır, utanır, üzülür. Ben o kitap bitecek diye üzülüyorum. Acayip bir üzüntü var içimde. Bitecek, ben ne yapacağım? Hani sanki din tamamlanmış gibi geliyor bana o kitap bittiğinde. Kur'an-ı Kerim bitirdim. Dedim ki baştan bir daha başlayayım. Başa bir döndüm. Sanki hiçbir şeye başlamamışım. O kitabın ikinci serisi çıkmış haşa. Hani ikinci cilde geçmişim gibi. Hayır. Yüzlerce defa okuduğum halde hala hiçbir şey bilmiyorum gibi. Hala aynı muhabbeti, aynı sevgiyi bana vermeye devam ediyor. Dünya yüzünde böyle bir kitap yok. Böyle hiçbir şey yok. Ne öyle bir film var, ne öyle bir kitap var, ne öyle bir bilgi var. Yok. Bin defa okuyun, sıkılmazsınız. Hep rahatlarsınız. Ve her binde, her okuduğunda, her tekrarında farklı bir şey yakalarsın. Bir ayet. Aa ben burayı okumadım mı? Niye biliyor musunuz? Hayatın her anına farklı şekilde tezahür ediyor Kur'an-ı Kerim. İhtiyacına göre dokunuyor sana. Üç sayfa okuyorsun ama üç sayfada o an senin ihtiyaç duyduğun bir durum yok. Dördüncü sayfaya bir geliyorsun. Daha önce atlamışsın o sayfayı çünkü aynı durumdaymışsın. Dördüncü sayfaya bir geliyorsun. Aha e ben bu ayeti okumuştum ama hiç dikkat etmedim. Arkadaşlarımla da aynı şeyi, e, aynı itirafı duydum. Abi bu ayeti biz, ben bunu yirmi kere okudum ama bu ayet hiç gözüme çarpmadı. Çünkü ihtiyacın yoktu. Allah'ın isimleri de aynı böyle arkadaşlar. Hayatına geçiriyorsun ya, bazılarını önemsemiyorsun. Çünkü o an o isme ihtiyacın yok. Hayatında onu hissetmiyorsun. Bir zaman geçiyor. Tam o isme ihtiyacın var. Aklına geliyor, tefekkür ediyorsun. Muazzam bir dokunuşla karşılaşıyorsun. O yüzden diyorum ömür boyu bitmeyecek. Yeter ki bununla yaşamayı öğrenin. El Mecid, mutlak şan ve şeref sahibi, yaptığı işlerle ve yüceliğiyle kullarına kendini sevdiren. El Macid, şanı, şerefi, keremi, ihsanı en yüce olan. Esselamu Aleyküm.